Konu hayatsa, görmelisin, tatmalısın, dokunmalı, duymalı ve koklamalısın. Çünkü hayat koklayınca güzel. Her kokuda bir duygu, bir anlam ve bir sen gizli. Peki seni sen yapan o kokular için doğayı didik didik kim arar? Her zevke, mekana ve tene uyacak o benzersiz formülleri kim hazırlar? Binlerce aroma, yüzlerce kokudan oluşan eşsiz koleksiyonları beğeninize kim sunar? Loris Parfüm. 2006 yılından bugüne hazırladığı formüllerle sadece burnunuza değil, duygularınıza seslenip ruhunuzu okşayan Loris Parfüm, eşsiz koku koleksiyonuyla hem sizin hem de hayatın havasını değiştirmeye devam ediyor. Üretimini Sağlık Bakanlığı'nın izniyle hijyen ve kalite standartlarına uygun olarak tamamen insan sağlığına dost malzemelerle gerçekleştiren Loris, farklı zevk ve beklentilere parfümden deodorant, rolondan oda ve oto kokusuna geniş bir ürün yelpazesiyle cevap veriyor. Üretimini son teknolojilerle donatılmış tesislerde alanının uzmanlarından oluşan geniş bir kadroyla sürdüren Loris Parfüm, ürettiği ürünlerin testlerini kendine ait tam donanımlı laboratuvarlarda gerçekleştiriyor. Geliştirdiği özel formülleri, yüksek ürün kalitesi ve geniş ürün yelpazesiyle kozmetik sektörünün standartlarını her geçen gün yukarı taşıyan Loris Parfüm, faaliyetlerini parfüm sektöründe öncü olma hedefiyle sürdürüyor. Türkiye'deki açık parfüm ve kişisel bakım ürünleri pazarında her geçen gün genişleyen bayi ağıyla hızla büyüyen Loris'in özel formüllerinin esintileri yurt dışına da yayılmaya devam ediyor. Rusya'dan Orta Asya Türk Cumhuriyetlerine, Almanya'dan Lübnan'a, Romanya'dan Ukrayna'ya, Belçika'dan İran'a, Irak'a, Hollanda'dan Angola'ya ve dünyanın birçok ülkesine ürünlerini ihraç eden Loris Parfüm'ün yurt dışı pazar ağı günden güne büyüyor.
Yenilikçi bakış açısı ve inovasyona olan tutkusuyla her gün sürpriz bir formül ve yepyeni bir koku geliştiren Loris Parfüm, böylelikle sürekli güncellenen ürün yelpazesine olan ilgi, alaka ve merakı korumayı başarıyor. Ürünlerini imal ederken enerji ve doğal kaynakları optimum düzeyde kullanmaya özen gösteren Loris Parfüm, kirliliği önlemek amacıyla atıkları kaynağında azaltıp ayırarak maksimum geri dönüşüm elde ediyor. Sahip olduğu ISO 14001 çevre, GMP iyi üretim uygulamaları ve CPNP Avrupa Birliği uygunluk sertifikaları ile kalite, çevre ve insan sağlığı konusundaki hassasiyetini belgelendirmiş olan Loris Parfüm, daha yaşanılabilir bir dünya için üzerine düşen sorumlulukları fazlasıyla yerine getiriyor. Gücünü farklı tarz, zevk ve kültürlere sahip kullanıcıların memnuniyetinden, ilhamını ise doğadan ve inovasyona olan tutkusundan alan Loris Parfüm, ürettiği ürünlerle dünyayı kokunun kusursuz gücünü keşfetmeye çağırıyor. Loris Parfüm.